İsrail'de sirenler 2. Dünya Savaşı'nda Naziler tarafından katledilen 6 milyon Yahudi için çaldı. Kudüs kentinde halk, sirenler çalarken soykırımda canını yitirenlerin anısına 2 dakikalık saygı duruşunda bulundu. Yahudi soykırımını anma gününde ülkede her yıl çeşitli etkinlikler düzenleniyor. Cumhurbaşkanı Reuven Rivlin ve Başbakan Benjamin Netanyahu resmi tören için Yad Vashem Soykırım Müzesi'ndeydi. Liderler, Nazilerin ölüm kampı isimlerinin çevrelediği ebedi ateş önüne çelenk bıraktı. Ülkede televizyonlar gün boyunca Yahudi soykırımı hakkında belgeseller ve toplama kamplarından sağ kalanlarla yapılan röportajlar yayınlıyor. Ülkede çarşamba günü yayımlanan rapora göre antisemitizm 2014 yılında büyük artış gösterdi. En çok antisemitik saldırının yaşandığı ülke Fransa. İsrail hükümeti geçen yıl Gazze şeridine düzenlediği ağır saldırılar nedeniyle büyük tepki gördü. Rapor, antisemitizmin yükselişine neden olan sosyal medya ve gazetelerde yayımlanan Yahudi karşıtı karikatürleri de sebep gösteriyor.